On sayıyı almamız gerekiyor şampiyonluk için. Bursa servis Hande ile karşıladık. Hücumda Vargas. kırk bir kere maşallah! Şampiyon! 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 Muhteşem Sultanlar Avrupa'nın en büyüğü. Milletler Ligi'nden sonra Avrupa şampiyonluğunu da kazanıyoruz. Son sayı, kırk birinci sayı Melisa Vargas. iki bir geriden geldik. Şampiyonluğu sonunda kazandık. Üçüncü finalimiz, ilk şampiyonluğumuz. iki bin on dokuzun rövanşını da alıyoruz Sırbistan'dan. Melisa Vargas kırk bir sayı. Milli takımımız Sırbistan'ı üç iki mağlup ediyor. Muhteşem Sultanlar.